Bir çocuk doğdu ama sıradan bir çocuk değildi. otuz Mart bin dört yüz otuz iki Edirne'de doğdu. Babası ikinci. Murat. Annesi Hüma Hatun. Doğduğu şehir payitahttı. Doğduğu toprak devleti tanıyordu. Ama onun kaderi bir şehri aşacaktı. O çocuk oyun oynamadı. O çocuk hazırlandı. Kur'an eğitimi Arapça, Farsça, Latince, matematik, harp, ilmi felsefe hocaları arasında Molla Gürani Akşemseddin anlamadığında dayak yedi ama unutmadı, ezilmedi, keskinleşti. Devlet yorulmuştu, padişah yorulmuştu. Siyasi baskılar, Haçlı tehdidi ve iç karışıklıklar nedeniyle tahtı on iki yaşındaki Mehmet'e bıraktı. Ama devlet çocuğu taşıyamadı. Yeniçeri ayaklandı. Avrupa baskıyı artırdı ve ikinci. Murat geri döndü. Taht yeniden güç kazandı. Ordu toparlandı. Haçlılar geri püskürtüldü. Devlet kurtuldu. O gün Mehmet sustu. Ama unutmadı. O şehir sadece bir hedef değildi. Hazreti Muhammed'in hadisi kulaklarındaydı. Konstantiniye elbet fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Mehmet uyudu. Ama uykusunda bile surları gördü. Rüyalarında zincirler, yıkılan duvarlar, açılan kapılar Fatih Sultan Mehmet'in gizemini anlamak için bin dört yüz elli üç yılına gidip, yani günümüzden yaklaşık beş yüz yetmiş iki yıl öncesine gidip o günü yaşamak. Bu dünya bugünkünden çok farklıydı.
Konstantiniye elbet fethedilecektir. Ya ben şehri alırım ya da şehir beni alır. Şimdi çekin! Peygamber için. Köşeye sıkışmış aslanlar gibi savaşıyorlar.
Belki de tekrar şartları sunmalıyız.
Sultanım, Gedik. Onu doldurmuşlar. Sur sapasağlam.
Sultanım, askerler fısıldaşıyor. Surlar Meryem Ana tarafından kutsanmış diyorlar. Taştır ve ahşaptır ve insandır. Ben cehennemi istemiyorum. Ben Roma elmasını istiyorum. Harita, generallerin sessiz kaldığı yerde konuşmalı. O halde biz de suyu kullanmayız. Beraber ha gayret, beraber ha...
O huysuzdu sultanım. Çatlayabilir.
Eğer o çatlarsa, dünya da onunla birlikte çatlar. Kızıl elma için, Roma'nın son nefesi için. Bir çağın sonu şimdi başlıyor. Peygamberin müjdesi gerçekleşti sultanım. Asker dur! Sakın dokunma. Bu güzellik geleceğe aittir.
Orayı dünyanın merkezi olarak adlandırdılar. Bin yıl boyunca öyleydi. Şimdi dünyanın yeni bir merkezi var.
Şehir senin sultanım. Ama bu ev, bu ev Allah'ındır. Azizleri, hepsi
Bizi izliyor.
burada nasıl namaz kılabiliriz?
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ben bu şehri fethetmedim. O sadece bana emanet edildi. Ve burada, bu yerde, ben sultan değilim. Ben sadece bir kulum.
Allah'ım sen teksin, gücün her şeye yeter. Bizi doğru yola ilet.
Babası ölür. Mehmet on dokuz yaşında tahta çıkar. Bu kez kimse onu geri indiremedi. İlk sözü netti. Ya ben İstanbul'u alırım, ya İstanbul beni.
Bizans'a elçiler gönderildi, barış teklifleri yapıldı. Ama Bizans şehzadeleri kışkırttı, Haçlılardan yardım istedi, Mehmed anladı. Bu şehir kalemle alınmayacaktı. Mehmed kim destekledi? Akşemseddin, Zağnos Paşa, Çandarlı Halil Paşa karşıydı ama devlet içindeydi. Bir padişah yalnız fethetmez ama karar tek başına verilir. Osmanlı ordusu yaklaşık seksen bin ila yüz bin askerden oluşuyordu. Bizans tarafında ise yedi bin ila on bin civarında savunmacı bulunuyordu. Yeniçeriler ordunun en disiplinli gücüydü ve en ön safta yer aldılar. Bu bir sayı savaşı değildi, bu bir irade savaşıydı. İstanbul surları yüzyıllardır kimsenin başaramadığı bir direniş gösteriyordu. Çözüm olarak Şahi topları kullanıldı. Macar ustası Urban tarafından dökülen bu devasa toplar günlerce aralıksız ateşlendi. Taş, taşa yenilmedi, inada yenildi. Topların taşınması başlı başına bir mücadeleydi. Ağaç kütükler kullanıldı, yollar yağlandı ve yüzlerce asker bu yükü birlikte sürükledi.
Kımıldamıyor.
Bir top bir ordu kadar ağırdı. Savaş sırasında Osmanlı tarafında binlerce şehit verildi, Bizans savunması ise tamamen çöktü.
Çek Allah aşkına, çek.
Zafer ucuz değildi ama teslim de değildi. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte kapılar açıldı ve bir çağ kapandı. Fetih anında Fatih Sultan Mehmet atından indi ve secdeye kapandı. Bu an Ayasofya'da yaşandı. Bu bir kibir anı değil, şükür anıydı. Fetih sonrasında Bizans halkına can güvenliği sağlandı, din özgürlüğü tanındı ve mallarına dokunulmadı. Fatih yıktı ama insanı ezmedi. Bizans komutanlarından Giovanni Giustiniani yaralı halde kaçtı. Bazı komutanlar teslim oldu, bazıları ise savaşta hayatını kaybetti. İntikam değil, nizam kuruldu. Sonunda Mehmet bir şehri almadı, bir tarihi çevirdi ve o günden sonra dünya eski dünya olmadı.